Oo Kan abi. Günaydın. Allah'ına kurban. Adam Sivan Türkiye geldi.
Ne yiyecek?
Aktif motivasyon
Her şey var.
Abi senin sözün geçerli, kahvaltı da yapıyor. Abi abi.
Kahvaltısını yapsın. Kahvaltısını yaptıktan sonra bir spor salonuna gideceğim ben. Tıraş falan olacağım. Öğünlerimi hazırlayacağım. Görüşürüz yine orada. Kahve diyarına geldik. Burada bir öğün atacağım. Burada 500 gram pirinç ile 600 gram kıyma var. Karıştırdım. Akşama kadar 500 gram daha pirinç yiyeceğim. 1 kilo yükleyeceğim. Multivitamin, C vitamini, biraz BC var içinde. 4 litre su tüketeceğim bugün. Ekstra bir de çiğ kuru yemiş kaju alacağım. Öğünümü yedikten sonra bir spor salonuna gideceğim. Spor salonunda da görüntüler gösteririm size. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar. McFit'e geldik. Son idman. Son idmanımı atacağım. Pump idmanı yapacağım. Her bölgeden iki hareket girersem omuz 2, omuz tek yapabilirim. Kol tek yapabilirim. Göğüs, sırt çiftler hareket yapacağım. Her çalıştığım bölgeden kısa kısa gösteririm size zaten. Şimdi ısınacağım. Isındıktan sonra bakalım. Şu an kafamda yok ne yapacağım. Favori hareketlerime girerim herhalde. Pump idman yapacağım zaten. Sonrasında çıkışta zaten öğünlerim falan var. Tıraş olmam lazım. Tabii.
İdmandan çıktık arkadaşlar. Güzel bir pump yakaladım. Starbucks'a geldim. Aşkıcığımın sandviçi, kahvesi. Ben salata aldım. Yanımda salata yoktu. İçinde peynirli salata. Peynirlerini ayıkladım. Pilavın içinde böyle böyle inek misali. Öğünümü biraz yiyeceğim. Sonra yarın sabah yüklemem var. Hatta geceden başlıyor. Podyuma çıkacağım saat 2'de yarın. Heyecan yavaştan yüksek dorukta. Yavaştan yüksek dorukta da güzel cümle. Bakalım. Şimdi bunu yiyeceğim. Çıkacağız, bir markete gideceğiz. Pringles falan, hurma, carçurt, reçel tarzı şeyler eksik, tereyağı falan. Carçurt dedik yine. Carçurt'un kalorisi yok arkadaşlar. <laughs> Carçurt derken çekeceğim seni alacağımı. Görüşürüz markette inşallah. Unutmazsak.
Gelecek istasyon Semt Garajı.
Evet arkadaşlar. Oteldeyiz. Market alışverişini çekemedim size. Kusura bakmayın, çekeceğim dediğim şeyleri kafa cidden almıyor. Çok yorgunum, unutuyorum. Çok kusura bakmayın. Ama çıkarabildiğim kadar görüntü çıkarmaya çalışıyorum. Hem benim için de bir anı, hem siz de izleyin, siz de görün nasıl bir hayat, nasıl değişik bir hayat. Öyle. Ton balığı yaptım. Somon. Kılçıksız. 250 burada var. 250 orada var. 500 alacağım. Pirincim var. Son 300-400 bir pirinç kaldı. Saat kaç? Saat 7. 10'a kadar bitiririm. Selamünaleyküm başka. Suyum var 1,5-2 litre. Sonra çikolatalı muffin aldık. Sabah kahvaltısında. Sabah yüklemem çok güzel. Sabah anlatayım size, durun. <laughs> Sabah tereyağlı yumurta. Somon ekmek 4 dilim. Sonra hemen saat 10 gibi muffin. Sonra işte Pringles'lar falan fistan Snickers'lar bilirsiniz. Bir de vodka aldık. Gece bir yarım bardak ya da bir bardak vodka alacağım sek. Kültür Park'ta sarhoş gezeceğim. <laughs> Şaka tabii ki. Yarım ya da böyle bir duble bir vodka çakacağım. Sek. Sabah açar beni. O kadar. Yemeğimi yiyeyim. Çok açım.
Bunları hani neden muffin yediğini, neden vodka içeceğini, şu an neden bu yüklemeleri yaptığını anlat.
Şu an vücuduma şeker girmediği için uzun süredir. Muffin. Çikolatalı, Belçika çikolatalı. Vücuduma bir anda şeker gireceği için adaleler boş, glikojen depolarım boş. Şekeri bir anda vücuduma alacağı için dolu dolu, sert ve damarlı bir adale gözükecek. Tereyağı olsun içindeki yağlardan, yumurtanın karıştırması sebebi tereyağıyla birlikte yerim. Yumurtayı zaten normalde de yiyorduk. Ama beyazını yiyorduk. Ben normal yumurta yiyeceğim. Vodka'nın da sebebi etil alkol biliyorsunuz zaten. Deriyi açıyor. Şu an böyle onları alacağım. Snickers'ta zaten fıstık ezmesi, karamel, çikolatanın birleşimi olduğu için podyumdan belki yarım saat önce böyle ısırıklarla Pringles'ta da sadece tuz var. Tuzla pampamla şey yapar. Lastik falan aldık. Bunlar nerede bilmiyorum ama şu an. Evet. Podyumdan sonra. Pringles Türkiye'den kaldırılmış. 1,5-2 sene olmuş. Ben yeni haberim oluyor Pringles yemeyen bir insanın da. Onun bir benzeri ne? Master Potato. Yani patato, patates, master, master.
Form aldım. Patlak pirinç. İlk keşke almasaymışım ve bir tane yarım yedim. Yani yarısını yedim yani 3 tane. Gluten içeriyormuş. Cahillik yaptım, arkasını okumadım. Standlarda var. Standlardan alacağız oraya gidince. Direnç bandı hayatımı kurtaracak olan. Bunlarla pump olacağız. Beni şampiyon yapacak. Diş fırçalarımızı aldık. Diş fırçalarımızı getirmemişiz. Hem aşkım hem bana aldık birer tane. Aynısı. Karıştırmasak iyidir. Aşkım akşam bana özel masajı var. Çok güzel arkadaşlar. Böyle koyuyorum. Allah belasını.
Ne kadar fiyatı?
Fiyatı... Arkadaşlar buna para vermedik.
70 lira.
70 lira mıydı? Para <laughs> vermedik ama.
Tekrar.
Sonradan anladık para vermediğimizi. Biz Decathlon'a girdik. Kendimiz ödeyelim dedik. Jet kasaya. Koyduk bütün malzemeleri. Ödeme falan ettik, çıktık geldik. Fişe baktım ne kadar tuttu diye. Hiç bakmamıştım orada ne kadar tuttuğuna. Sadece bir tane protein bar gözüküyor. Başka ne gözüküyor? Direnç bandı gözüküyor.
Direnç bandı.
300 lira. Ben 6-7 tane protein bar aldım. Çok güzel karamelli falan böyle kokonatlı. Bunu aldık. 100 liraysa 70 lira. Ayrıca ben bir 500-600 lira tutması lazım normalde. Zaten eve geldikten sonra hayatta bir daha çıkamadım. Helal etsinler. Decathlon'a buradan sesleniyorum. Helal edin. <laughs> Yemeğime geçeceğim ben şimdi. Ayrıntıları tekrardan çekeceğim size.
Atıyorsun. Aa. <laughs> Helal. Bir tane bana bırak, ben atacağım bir tane.
İki tane sen al.
Tamam. Ah be.
Evet, neredeyiz? Uyuyamadık. Bir dışarı çıktık. Kültür merkezi. Kültür merkezi değil. Kültür Parkı'na geldik. Kültür Parkı'nda bir hediye istedi. Çember atışı. Oradan direkt bir çember attım. Direkt ayıyı aldım. Yaparım ben. Sıkıntı değil. Bunlar zor şeyler değil. <laughs> Şimdi otele geçeceğiz. Uyarıcılarımı alacağım. Son suyu kestim. Vodka var. Yarım bardak. Limona dikerim. Uyarıcılarımı atarım. Dinlenirim güzelce. Sabah kalkınca yükleme başlasın. Start verilsin. Yarın podyumdayız arkadaşlar. Podyumdayız.